Evet arkadaşlar, turnada, levrekte, özellikle levrekte, lüferde, çinekopta çok güzel iş yapacak bir sahte size önereyim. Ben kendim bunu almıyorum, satmıyorum. Kendim kullanıyorum. Yanlış anlamayın. Bazen öyle yazıyorlar. Acaba bunu satıyor musun diyorlar falan. Hayır. Ben kendim de internet ortamında bunları satın alıyorum. Arkadaşlar bu Strike Pro'nun sahtesi 145 F diye geçiyor. Şurada tam olarak eg 145 F olarak geçiyor. 12.6 gram. Atış mesafesi güzel, elimi güzel. Şöyle bilye sesleri güzel. Bunu atmak için yalnız kamışınızın biraz hassas olması gerekiyor. 10.40 gibi, 10.30 gibi biraz daha LRF yakın light spinler daha güzel yüzdürürsünüz bunları. Geçen sene lüferde denedim. Önceki sene denedim. Ben de başka renkleri vardı. Gerçekten güzel verim aldım. Özellikle yavaş sarımda hiç jerke gerek yok. Yavaş sarımda durun. Yavaş sarımda durun. Çok güzel. Balık alırsınız. Şahane sahteler arkadaşlar. Fiyatları baktım internet ortamında 400 lirayı 450 lirayı buluyor. Bunlar da yeni çıkan Gloss modelleri. Ama ben Facebook'ta bir arkadaş satıyordu. Öyle rastgele denk geldim. Tanesini 250 liradan aldım. Kalsın, zararı yok. Yani her şey para harcıyoruz. Biraz da hobimize harcayalım. Önemli değil.